Öğretmenler bir çocuğun yetişmesinde anne ve babasından sonra en büyük görevlerden birini üstlenirler. Onları hayata hazırlar, karakterlerinin şekillenmesinde rol oynarlar. Ama bazen bir öğretmenin yaptıkları alışılagelmiş bu metnin çok daha ötesine geçebiliyor. Amerika New Jersey'deki bir ilkokulda üçüncü sınıf öğretmeni olan Janice Jenkins bunun en çarpıcı örneklerinden biri oldu. Çünkü Janice bilgisi ve soğukkanlılığı sayesinde bir öğrencisinin hayatını kurtardı. O gün okulda her şey sıradan görünüyordu. Öğle yemeği sonrası yeniden sınıfa dönen öğrenciler derse hazırlanıyordu. Bu sırada on yaşındaki Robert Stoneacre su içmek için pet şişenin kapağını açmaya çalıştı. Ama sıkışan kapağı eliyle açamayınca dişlerini kullanmaya karar verdi. Bu aslında çok büyük bir hataydı. Robert şişeyi dik bir şekilde ağzına tutmuşken kapak açıldı. Ama bir yandan da şişeyi sıktığı için kapak hızla boğazına kaçtı. O anda paniğe kapılan Robert kısa süre kendi başına mücadele ettikten sonra öğretmenin yanına gitti ve eliyle boğazını işaret etti. Janice ilk yardım eğitimi almış soğukkanlı bir öğretmendi ve onun bu özelliği Robert'ın yaşamını kurtaracaktı. Hiç zaman kaybetmeden Heimlich manevrası yapan öğretmen birkaç hamlede Robert'ın boğazına kaçan kapağı çıkarmayı başardı. O anlarda sınıftaki tüm çocuklar korku içinde olanları izliyordu. Janice bir süre daha Robert'ı gözlemleyip sorun kalmadığına emin olduktan sonra onu okul hemşiresine götürdü. Yaşananlar medyada yer alınca Janice herkesin takdirini topladı ve son derece popüler oldu. Aile de ona minnettardı ve çocuklarının hayatını kurtardığı için ona ömür boyu borçlu kalacaklarını söylüyorlardı. Janice olay sırasında soğukkanlı olsa da daha sonra sınıf kamerasından yaşananları izlediğinde gözyaşlarını tutamadığını söyledi ve aldığı ilk yardım eğitiminin ne kadar önemli olduğunu daha iyi anladığını, tüm öğretmenlerin mutlaka Heimlich manevrası gibi kritik yöntemleri öğrenmesi gerektiğini anlattı. Heimlich manevrası son derece basit gibi görünse de benzer durumlarda ne kadar çok işe yaradığı defalarca kanıtlanmış bir yöntemdir. Bu durumda önce müdahalede bulunulacak kişinin arkasına geçilmelidir. Daha sonra boğazında bulunan cismin daha rahat çıkmasını sağlamak için kişinin hafif bir şekilde öne eğilmesi sağlanır. Yumruk şeklinde sıkılmış olan ellerle üst karın bölgesine bir basınç uygulanır. Arka arkaya basınç uygulanmaya devam edildikten sonra yemek borusundaki cisim dışarı çıkar. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Doktor Henry Heimlich tarafından bulunan yöntem o tarihten beri belki de binlerce kişinin hayatını kurtarmıştır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.